İnsanlara diyorlar ki senin işte kök çakran e, kapanmış, tıkanmış. Bak şimdi ben işte bunların <laughs> karşısında gülüyorum. Çakra tıkanmaz ki.
Aa.
Tıkanmaz tabii ki. Çakra ne kapanır ne tıkanır. Arkadaş madem bilmiyorsunuz araştırın, öğrenin, öyle anlatın. Çakra tıkanır. Çakra tıkanmaz. Çakra denge kaybeder. Çünkü bütün çakralar meridyen hatlarıyla enine ve boyuna bağlantıdadır. Bir çakra, örnek veriyorum, ben şimdi çakralarımı dengeye getirdim. Bir de öyle de bir şey var, çakrayı dengeye getirdik. Zannediyorlar ki üç hafta hiçbir şey olmayacak. Hayır, olur. Bunu da ilk söyleyenlerden biri benimdir mesela. Kapıdan çıkarsın, şimdi çakralarını dengelersin. Kapıdan çıkarsın, bir olay yaşarsın. Kendini orada sıkışmış ve değer görmemiş hissedersin. Kalp çakran dengesini kaybeder. Kaybettiği anda domino taşı misali aşağı yukarı bütün çakralarının dengesini bozar. E o zaman demek oluyor ki senin bütün akışının değişmesine sebep olan yaşamsal faktörlerin var. E o zaman ne yapacaksın? Akleden olacaksın. Sen bugün bütün gün boyunca ne yaşadıysan evinden içeri girerken o auranı bir dışarıda bırakacaksın zaten.